Yasin Elman, Yiğit Düşmez, Ömürcan Türkcan, Mahmut Kayakran, Mustafa Hobisi. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim yazmayı. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aslan parça. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyiyiz çok şükür. Evet. Elvanlarımızı bıraktık. Yavaş, yavaş. Sakin, sakin. Onu tuttum ya. Eşi resmen bayram geçirdi. Bayram, o kadar söyleyeyim. Yani bir nevi ona bayram gibi oldu. Çünkü eşine zerre rahat vermiyor. Sürekli kovalayıp duruyor. Gagalıyor. Yani belli ki yumurtaya kovalıyor onu. Ama bu yumurtaya kovalama şekli onun baya bir sert geçiyor. Ara sıra böyle kulağını çekiyorum, geri çekiyorum onu, böyle eşinden uzaklaştırıyorum onu ama belki eşi çıkar bir su mu içer, bir yemek yer falan kuşlarla beraber. Hemen elimden kendini atar. Anında eşine doğru ilerleyip gagalamaya başlar. Eşektir, harbi eşektir. 100 kilo yem bakalım bana ne kadar yetecek. Ayın 4'ünde almışım. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 6'sı. 2 gün oldu. İki torbayı, bir torbayı oraya, bir torbayı oraya, iki torbayı da kaldırdım. Her torbada 25 kilo var. Ne oldu oluş? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin kıznik. Hoş geldin. <laughs> Seni yerim o. Seni yerim o. Seni yerim o. Seni yerim o. Seni tatlı seni. Sen tatlı mısın lan? Sen tatlı mısın lan? Sen tatlı mısın lan zırto? Git sen de abilerinle ye, bak abilerin yemek yiyor. Bak bak. Bak bak sen de git abilerinle ye. Git abilerinle ye. Bak abilerin ablaların bak yemek yiyor. <laughs> Ben babam bana yemek versin. Ben abimlerimle ablamla yemek yemem. Benim babam bana yemek versin. <laughs> Seni yerim ha. Seni bu kafanı alırım şiş kebap yaparım yerim ha. Bu kafanı, bu kafanı. Hele gel bakalım, hele gel bakalım. Çirkin seni. Seni çirkin seni. Çok çirkin değil mi? He? Şu parazitleri görüyor musunuz? Hala varmış. Dün dedim ki bir şey kalmamış. Bak yine çıkmaya başladılar. Bitmiyor, bitmiyor. Bunda parazit bitmiyor, eşek sıpası. Parazit yuvası kendisi.
Ha, ha, hadi. Alışmış ya. Bana alışmış. Alışmak kudurmaktan beter diyorlar ya. Bununki devam etse eşek sıpası. Oğlum bak sen geliyorsun burada yiyorsun. Eşine niye yedirtmiyorsun? He? Eşek herif bak 2 dakika çıktı gördünüz mü? Bu arada bütün kuşlar artık birbirini kovalamaya başladılar. Bu güzel bir şey tabii ki. Evet bakın kalemli ve güllü tekrardan eşleşiyorlar. Evet aynalı ve eşi de yavaş yavaş artık birbirini kovalamaya başladı. Birbirinin peşinden koşuyorlar. Fitiller de sanırım yine yumurtlayacaklar, öyle gözüküyor. Ama başka yuva arıyorlar. Şami'ye gelecek olursak, Şami zaten bir nevi zırtodur. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu arada kötü de bir haberim var sizlere arkadaşlar. Kötü bir haberim de var. Maalesef ki kalemli yavrunu kaybettik. Şu an bir tek bu kalmış. Bundan da umutsuzum. Havalar ısınmazsa maalesef onu da kaybedeceğiz. Çıkın oradan. Çık. Orası sizin yer değil. Hadi. Hadi. Çık. Hadi lan. Sen de. Hadi. Sen de. Hadi. Yürü. Yürü lan. Yürü. <laughs> Ben öyle yapıyorum. O zannediyor ki ben ona kur yapıyorum. Zırtım. Zırtı zannediyor ki ben ona kur yapıyorum. Gelin. Evet bunlar da ufaktan ufaktan eşleşiyorlar sanırım bak. Bakın şimdi dikkat edin. Şu Hollanda'da yavru almak istiyorum arkadaşlar. Bir de şu Bağdadilerimden alsaydım yavrum. Şimdi yer sıkıntım var. Bir yuvalık yapmam lazım. Onları bir eşhane bulsaydım. Hemen. Oğlum bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur. Tamam. <laughs> Tamam, tamam, tamam bir dur, tamam. Bir sakin ol. Ah şuradan ye bak bak. Hı, maskot ha. Maskot. Bak. Harbi maskot ha. Bak bak. Aynalı ve eşi de ufaktan ufaktan eşleşiyorlar. Onlar eş oldu artık. En kısa sürede onlar da yumurtlar. Alalar da şeylerden bir ses seda çıkmadı. Bunlardan bir ses seda çıkmadı arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hızlı olun, hızlı olun yoksa erkekler şimdi saldırır size.
Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bak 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 bak. Hollanda'yı gördün mü? Hollanda'yı gördün mü? Aynalıya nasıl yapıştırdı? Allah Allah. Hollanda'ya bak la. Hollanda böyle siyah bir Hollanda çıksa arkadaşlar. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Güllüyle kalemlinin yavrusu kalemliymiş biliyor musunuz? Her ikisi de babaya benziyormuş. Öyle bir üzüldüm ki var ya, bu gece böyle bir görseydiniz. Sabaha kadar, sabaha kadar kaloriferin önünde onu ısıtmak için uğraştım. Bir kendine geliyor, yemeğini verdim. Bir kendine geliyor, bir gidiyor. Bir kendine geliyor, bir gidiyor. Sahurda kalktım, baktım. Ağzı açılmış. Yine üşümüş. Bir dur oğlum, bir dur, bir dur, bir dur. Aslan parçam, bir dur, bir dur. Ağzı açılmış, dedim tamam. Bu artık gidici. Aldım. Fitillerin altına yine koydum. Sabah bir kalktım baktım. Maalesef ki kaybetmişiz. Birazdan şimdi onu göstereceğim sizlere de. Yani ben gerçekten çok üzüldüm. Yemin ederim annem artık gece diyor ki ya diyor Allah aşkına bir yat uyu diyor, yeter. Ne yapıyorsun diyor. Tek tek böyle palet yem almışım, böyle tek tek ağzına koyuyorum, suyu veriyorum. Ağzına koyuyorum, suyu veriyorum. Öyle doyurmaya çalışıyorum onu. Ama maalesef ki nasip olmadı. İnşallah bir dahaki sefer artık. Kalemliden yavru almak istiyorum. Güllüye vurmamın ana sebebi de kalem babadan tekrardan aynı babadan yavrular çıkarmak. Kalemli güzel bir kuş. Oluşum bak yerde, bak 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 yerde, bak yerde yerde. Ya ha, aferin aferin aferin. Ha, aferin sana, bak yerde yiyebiliyorsun. Al. Alışman lazım artık. Alışman lazım artık. Fitilli. Fitilli. Bak. Kırmızı nakışlı yavruları uçurmam lazım. Çık oradan. Hadi çık. Eşek herif. Sizin yeriniz yok mu lan? Kulağını çekerim ha. Bak. Baksanıza Allah aşkına. Ha. Bu bak. Gece var ya, burayı böyle öyle bir yapmışım ki sırf böyle soğuk kalmasın diye. Kaloriferin de önüne koymuşum. Ama bir şey nasip olmayınca olmuyor işte. Neyse. Nasip hani diyoruz ya, gerçekten bir şeyin mülleti, saati, dakikası doldu mu ne yaparsan yap Onu tekrardan eski haline döndüremiyorsun. Yani dün akşam benim vermiş olduğum emeği bir görseniz, yani dersiniz topu topu bir tane yavru güvercin, nedir bu kadar üstüne düşüyorsun? Ama benim için, ben maddi olarak bakmıyorum ki bu işe zaten. Benim manevi tarafı benim için dünyalara bedel. Ben manevi tarafındayım zaten işin. Bu yüzden bir umuttur diyorum, belki kendine gelir, belki düzelir. Bir dur oğlum, bir dur, bir dur eşek, bir dur. Ya siz kendiniz gördünüz, bu da gelirken ufacık bir şeydi. O çocukların elinden aldık getirdik. Bak şimdi görüyorsunuz bak. Aramızdaki bağa bak. Bu hep emektir biliyor musunuz? Bu hep emektir. Ha, haber yap. Ha, ha. Hadi. Bak kızım. Bak. Yoksa o sana huzur vermez. Bırakmaz yemek yesin. Lan eşek sıpası. Sen neredesin kızım? Bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Bakmayın böyle videoda biraz kara gözüküyor ama bembeyazdır benim Şamiler maşallah. Bak. Bembeyaz. Arkadaşlar annem yavruyu almış maalesef. Size göstermek istiyordum ama yapacak bir şey yok. Boş verin, görmemek daha iyi. En azından benim içim yandı, sizinki yanmasın. Şu an eşinin o kadar mesafe dışarıya çıkması var ya, bir mucize yemin ederim. Harbiden bir mucize. Ama yumurtlar inşallah ya. Öbür dişi yumurtlamadı. Öbür dişide ufak bir sıkıntı vardı. Ama bak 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 bak. Maskot. Maskot gel oğlum. Gel. Maskot koş. Koş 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 koş. Maskot, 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 maskot. Koş. Gel. <laughs> Gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Maskot seni, maskot, maskot, maskot. Seni maskot. Sen maskotsun, sen maskotsun, sen maskotsun. Koş.
Ulan seni yerim. Ulan seni yerim. Ulan seni yerim. Herkes seni çok sevecek. <laughs> Nerede nereye? İnşallah uçurmak da nasip olur da seni. Şu kafaya bak. Şu güzelliğe bak. Allah'ım seni nazardan sakla ya Rabbim. Eşek herif seni. Benim güzel maskotum. Benim güzel maskotum. Hadi. Şimdi dade gelirse var ya hepinizin kulağını çeker ha. Hepinizin kulağını çeker dade gelirse. Bak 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 bak. Hep beraber oraya gidiyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ha? İkiniz ne yapıyorsunuz? Hı? Siz, kulakları getirin. Getirin lan kulakları. <laughs> Lan var ya sizi zırtıyorlar. Sizi zırtıyorlar sizi hadi. Yürüyün lan. Hadi şey. Sen de maskot. Sen de sen de sen de. Ne öyle şirinlik yapıyorsun? Ne öyle şirinlik yapıyorsun ha? Hadi uç bakalım. Arasında onu kovalamak lazım. Kovalayalım da uçsun. Fitilliler. Hayırdır? Kaçağa bak. Bak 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 nasıl vuruyor gidiyor. Of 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 of. Evin üzerine gelip vurup gidiyor. Dur bakalım yine gelecek. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Maskottan size selam. Benden de teşekkür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.